Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Sizinle beraber yine tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunda ben birazcık bekledim. Param çoğalmış. 13.000 olmuş. Bize 300'ler vız gelir. Değil mi arkadaşlar? Şimdi biz iğrenç. Az daha kokusuz yapabilir misin? Tamam, şimdi biz gidelim. Şurayı yapalım. Açlıktan ölsün mü? Boş. Ölsün. Para kalmadı. Hepsini götürdü. Alabilir miyiz biz bunu? Error verdi. Daha yeni geliyor. Şuna bak. Ben buradan bir tane daha alacağım. Bir tane daha alabilir miyim? Çok kasıyor. Çok fazla kasıyor. Ben arkadaşlar, görüntü bana şimdi geldi. Size de bilmiyorum da. Böyle ejderha mı olur? Yok artık. Çok büyük. Bütün ejderler ejderha mı? Ne alakalı? Şu anda dediğimi daha yeni kulağım duyuyor. Tüm dinozorları toplasak. Ya. Tüm dinozorları toplasak ondan küçük yapar. Bunu da alacağım. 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 Bana ne, bunu da alacağım. Verecek misin? Tamam, bunu da alayım ben. Ver, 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 ver bana, ver, ver. Oo, burası büyük. Herhalde buraya da büyük bir dinozor gelecek. Bakın bu sefer yanlış söylemedim. Ejderha demedim. Yeni bir yer yaptık diyecektim ki yapmamış. Hadi. Ne zaman bitecek burası? Oo, bir maden koyduk. Yok, maden değil burası. Ev gibi. Yok lan, şelaleymiş. Giriliyor mu? Hep buralarda bir yer olur. Giriliyor mu? Girilmiyor. Arkadaşlar şey eğer birazcık daha like gelirse bu değil de Max City'yi çekeceğim. Max City. Max City. Max City çekeceğim. Ona göre beğenin. Butona basın. Tüm paramı veriyorum. Verdim.
En azından buradaki bedava da. Yer bana bir bedava. Ve yine error verdi aşağıda. Oha. O. Yok artık. Bu ne lan? Benden 4000 tane olsa bunun boyuna yetişmez. Boyuna diyorum. Boyuna. He oldu. Bir de bundan iki tanesi buraya nasıl sığacak? Bak emoji bile alttan çıkıyor. Bunun ağzına leme atmak için basketbolcu olmak lazım. Basketbolcu olan var mı? 160K'ya bir bank aldım. Oturma bankı. Banka değil he. Çok pis kokuyor. Lan. Koy bunları buraya. Burası biraz ucuzmuş. Ablacığım yere çöp atmayın. Daha kaç defa diyeceğiz. Ne oldu sonunda aldım. Oyun bak verdi. Onun para geliyor. Bak diyorum error verdi. Bunu alayım ben. Alabilir miyim? Verir misin? Ha, oldu sonunda ya. Abi sen oraya tıkla diyorsun. Ben nasıl tıklayayım oraya? Param yok. Ben hemen şunlara bir yemek vereyim. Verir misin? Tıklıyorum bir kere. Vermezse oyunu kapatacağım. Verdi. Ben bunu alacağım. Alamıyorum. Bak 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 bak. Daha kaç defa diyeceğiz ya. Altınızı etmeyin ki. Midenizde kalsın.
Ne ara ettiniz? Ne ara altınıza yaptınız? Artık ben temizleyeceğim. Temizlemeyeceğim. Hanginiz altınıza yaparsa o temizleyecek. Verir misin? Al. Oyun çok kasıyor arkadaşlar. Ben birkaç saniye sonra kapatıyorum hemen şunları, yemeklerini ben bir vereyim. Daha sonra kapatayım. Nereye ettin sen? Lan. Nereye ışınlandım ben? Koş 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 koş. Daha kaç defa diyeceğim şuraya yapma ya. Ben buna yemeni vermiştim sanki. Ver, ver, ver dedim. Abi şuna bak. Sen ne kadar büyük yapıyorsun. Benim boyum kadar ya. Bir. Oo, dolu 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 dolu. Hayvanat bahçesinin burası dolu. Al. Aha burada. Alıyorum. Aldım. Alınmıyor şu. He, aldım. Oyun çok kasıyor ya. Arkadaşlar neyse ben şimdi kapatayım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hadi bay bay.